Evet, belirteçle başlayalım. Belirteç yani zarf arkadaşlar, eylemlerin ve eylemsilerin, sıfatların ya da görevce kendine benzeyen sözcüklerin anlamını etkileyen, kimi kez bunları anlamca güçlendirip kimi zaman kısıtlayan sözcüklerdir. Ve belirteçler kendi içerisinde arkadaşlar beşe ayrılır. Zaman belirteçleri, durum belirteçleri, yer yön belirteçleri, azlık çokluk belirteçleri ve soru belirteçleri diye. İlk belirteç türümüz yani zaman belirteciyle hemen başlayalım. Arkadaşlar, zaman belirteçleri cümlede eylem ya da eylemselerin anlamını zaman bakımından sınırlayan belirteçlerdir. Ve bunları bulmak için buraya dikkat edelim. Eylem ya da eylemsi ne zaman sorusunu sorarız. Zaman belirteçlerinin başlıcaları neler? İsterseniz bir de onlara bakalım. Yarın, hemen, daha, bugün, yarın, demin, şimdi, dün, önce, sonra, yazın, kışın, sabah, akşam, gece, gündüz, sabahleyin, akşamleyin, biraz önce gibi sözcükler. Bunları da zaten cümle içerisinde biz bir zaman belirtmek için kullanıyoruz, öyle değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi örneklerine bakalım arkadaşlar. Tren şimdi hareket edecek. Arkadaşlar, zaman belirtecini bulmak için önce ne yapacağız? Tabii ki eylem ya da eylemsiyi bulacağız. Hareket etmek eylemini bulduk. Şimdi sorumuzu soralım. Ne zaman hareket edecek? Şimdi. Ne zaman sorusuna şimdi sözcüğü cevap verdiği için şimdi bir zaman belirteci olmuş oldu. Bugün okula gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Ne zaman? Bugün. Ayşe demin seni arıyordu. Arıyordu. Ne zaman? Demin. Başımdan geçenleri sana sonra anlatırım. Anlatırım. Ne zaman? Sonra. Bakın arkadaşlar, ne zaman sorusunu sorduğumuzda zaten çok rahat bir şekilde bulunabilir sözcükler bunlar. E, belirteçlerin arkadaşlar illaki eylem ya da eylemsinin önünde bulunma zorunluluğu yok. Dikkat ettiyseniz mesela bugün okula gitmeyeceğim derken bugün sözcüğü eylemin önünde yer almadı. Yani siz belirteçleri eyleme ya da eylemsiye soru sorarak bulacaksınız. Önünde olup olmamasına çok da dikkat etmeyeceksiniz. İkinci belirteç türümüz durum belirteçleri, yani hal zarfları. Eylemlerin, eylemsilerin bildirdikleri hareketin, işin, oluşun nasıl yapıldığını gösteren belirteçlerdir. Arkadaşlar, bir eylemin durumunu, bir eylemsinin durumunu ifade eden sözcükler, söz öbekleri. Peki bulmak için eyleme ya da eylemsiye hangi soruyu soracağız? Nasıl sorusunu. Buraya dikkat edelim. Nasıl sorusunu sorduğumuzda durum belirtecini bulacağız. Örneklerine bakalım şimdi. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Çıkacaksın. Nasıl çıkacaksın? Ağır ağır. Ağır ağır ikilemesi arkadaşlar çıkmak eyleminin durumunu yani nasıl yapıldığını ifade etti.
Bu nedenle de durum zarfı olmuş oldu. Ankara Mustafa Kemal'i yürekten karşıladı. Karşıladı. Nasıl? Yürekten. Karşılamak eylemi nasıl yapılmış? Yürekten yapılmış. Arkadaşımla uzun uzun konuştuk. Konuştuk. Eylem. Nasıl konuştuk? Uzun uzun. Eylem ya da eylemsileri arkadaşlar durum bakımından etkileyen sözcükler durum belirteçleridir. Yalnız arkadaşlar bunu niteleme sıfatıyla karıştırmamamız gerekiyor. Şimdi bir uyarı var bununla alakalı, ona bakalım. Niteleme sıfatları adlardan önce kullanılıp adları durum yönünden gösterirken aynı sözcükler bir eylemi eylemsi durum yönünden gösterirse belirteç olur. Yani arkadaşlar durum belirten sözcükler, nitelik belirten sözcükler, iyi kötü gibi, büyük küçük gibi ve benzeri nitelik belirten sözcükler eğer bir ismi nitelendirirse sıfat, bir eylem ya da eylemsi nitelendirirse belirteç olur. Buraya dikkat edin. Karşıdan güzel bir çocuk geliyordu. Bakın arkadaşlar, güzel sözcüğü burada nitelendirici bir sözcük. Ama neyi nitelendirmiş? Çocuğu. Kim güzelmiş? Güzel olan neymiş? Çocuk. İsmi nitelendirdiği için güzel sözcüğü burada sıfat oldu. Toplantıda güzel konuştu. Nasıl konuştu? Güzel. Bakın burada güzel sözcüğü konuşmak eylemini nitelendirdi. Eylemi nitelendirdiği için de burada belirteç oldu. Yani sözcüklerin cümle içerisinde kullanıldığı yere dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Nitelendirici bir sözcük sıfat da olabilir, belirteç de olabilir. Evet, üçüncü belirtecimiz yer yön belirteçleri. Eylemleri, eylemleri yer yön bakımından tamamlayan ya da sınırlayan belirteçlerdir. Yani arkadaşlar eylemin ya da eylemsinin yapıldığı yönü ifade eden sözcükler ya da söz öbekleridir. Bulmak için eyleme ya da eylemsiye hangi soruyu soracağız? Nereye sorusunu soracağız arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Eyleme ya da eylemsiye nereye sorusunu soracağız. Başlıca yer yön belirteçlerimiz aşağı, yukarı, dışarı, içeri, ileri, geri, beri ve öte gibi sözcüklerdir. Bakın arkadaşlar bunlar yer yön belirten sözcükler, öyle değil mi? Nereye sorusunu eylem ya da eylemsi yönelttiğimizde bu yer yön belirten sözcükler eğer eylem ya da eylemsi etkilerse yer yön belirteci olurlar. Örneklere bakalım hemen. Yemeği yukarı çıkarsınlar. Çıkarsınlar. Çıkarmak eylemini nereye yapacaklar? Yukarı. Eylemin yapıldığı yönü ifade ettiği için ne olmuş oldu? Yer yön belirteci olmuş oldu. Sonra burnunun ucuyla kapıyı iterek ağır ağır içeri dalar. Dalar. Nereye? İçeri. Yönünü belirttiğine. Beri gelir misiniz? Gelir misiniz? Nereye? Beri. Yine yönünü belirtti arkadaşlar. Yani yer yön belirteci oldu.
Bir uyarımız var. Buraya dikkat edelim. Yer yön gösteren aşağı yukarı, ileri geri gibi sözcüklerin yer yön belirteci olabilmesi için yalın durumda olması, yani ad durum ekleriyle çekimlenmemesi gerekir. Arkadaşlar, aşağı yukarı, ileri geri gibi sözcükler eğer eylemi ve eylemsiyi bu şekilde etkilerlerse, yani ek almadan etkilerlerse belirteç olurlar. Ama eğer hal eki alırlarsa isim görevinde kullanılırlar artık. Buraya dikkat edelim. Öğretmenler yukarı çıktılar. Çıktılar. Nereye? Yukarı. Arkadaşlar yukarı sözcüğü yani yer yön sözcüğü kök halinde mi? Evet, kök halinde. Kök halinde olduğu için ne olmuş oldu? Belirteç. Öğretmenler yukarıya çıktılar dediğimde bakın arkadaşlar bu sefer yukarı sözcüğüne E A hal ekini getirmişiz. Yani hal eki geldiği için artık yukarı sözcüğü belirteç değil. Ne olmuş oldu? İsim. Çünkü arkadaşlar yer yön belirten sözcükler eğer ek alırlarsa ne olurlar? İsim olurlar. Yani türleri değişir. Buna dikkat edin. Evet, dördüncü belirtecimiz azlık çokluk yani nite, e, nicelik belirteçleri. Sıfatların, eylemlerin, eylemsilerin ya da başka belirteçlerin anlamını azlık çokluk bakımından sınırlayan belirteçlerdir. Bakın arkadaşlar bu sefer sıfat ve e, kendi türünden sözcükler de dedik, yani belirteçler de dedik. Çünkü azlık çokluk belirteçleri arkadaşlar eylem ve eylemsileri e, belirtmenin, miktarını belirtmenin yanı sıra sıfat ve belirteçleri ise arkadaşlar derecelendirirler. Başlıca azlık, azlık çokluk belirteçlerimiz neler? En, epey, çok, daha, daha az, kadar, pek fazla, çok fazla, az, biraz, çokça, hiç, pek az, oldukça, fazlasıyla, hayli, kısmen, hep, gayet ve azıcık gibi sözcüklerdir. Miktar zarfı olup olmadığını anlayabilmek için arkadaşlar eyleme, eylemsiye hangi soruyu soracağız? Ne kadar sorusunu. Bakalım hemen örneklere. Dışarı çıkıp biraz dolaş. Dolaş. Ne kadar dolaş? Biraz. Dolaşmak eylemi ne kadar yapılacakmış? Biraz. Miktar belirttiği için, azlık çokluk belirtti, belirttiği için ne olmuş oldu? Azlık çokluk belirteci olmuş oldu. Bazısı biraz eskimişti. Eskimişti. Ne kadar? Biraz. Çok çalışmayı sevmez misiniz? Çalışmayı, bakın burada eylemsi olan bir sözcüğü etkiledi arkadaşlar. Eylemsiler ki peki almayan Fiil soylu sözcüklerdir arkadaşlar. Burada da çok sözcüğü bir eylemsiyi miktar olarak ne yapmış? Belirtmiş. Belirtmiş. Ne kadar çalışmayı? Çok çalışmayı. Evet, bununla da alakalı bir uyarımız var arkadaşlar. Hemen ona bakalım. Niteleme sıfatlarında belirteçlerde derecelendirme ve karşılaştırma yapan daha pek çok gibi sözcükler azlık çokluk belirtecidir. Yani arkadaşlar azlık çokluk belirteçleri, sıfatları ve zarfları derecelendirebilir. Bundan sonra daha iyi ödevler yapacak. Buradaki örneğe dikkat edelim arkadaşlar. Bakın ödevler isim. Nasıl ödevler? İyi ödevler. İyi sözcüğü ödevleri nitelendirdiği için sıfat oldu mu? Evet, sıfat oldu. Daha iyi ödevler dediğimizde daha sözcüğü ödevleri değil de iyi yani sıfatı ne yapmış oldu? Derecelendirmiş oldu. İyinin miktarını belirtmiş oldu. O yüzden de daha sözcüğü bir azlık çokluk belirteci oldu. Arkadaşınız bu yıl daha iyi çalışıyor. Bakın burada çalışmak eylem. Nasıl çalışmak? İyi. İyi sözcüğü eylemi etkilediği için ne oldu? Belirteç. Peki daha sözcüğü çalışmayı mı etkiledi? Hayır. Daha sözcüğü iyi sözcüğünü derecelendirdi. Yani zarfı, belirteci. Bu nedenle de daha sözcüğü bir miktar yani azlık çokluk belirteci olmuş oldu. Arkadaşlar azlık çokluk belirteçleri sıfat ve zarfları da miktar olarak belirtebilir. Sorularda bunu sakın unutmayın. Evet, bir tane sorumuz var. Onu çözelim arkadaşlar. Çok kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf olarak kullanılmıştır? Zarf yani belirteç arkadaşlar eylem ya da eylemsizleri etkileyen sözcüklerdi. Miktar zarflarında da sıfat ve zarfları derecelendiren sözcüklerde. A. Hakemler dünkü maçları çok güzel yönettiler. Çok sözcüğüne burada dikkat edelim arkadaşlar. Çok sözcüğü neyi etkilemiş? Güzeli. Peki şöyle bakarsak güzel yönettiler dediğimizde güzel sözcüğü belirteç olmaz mı? Evet, nasıl yönettiler? Güzel. Güzel sözcüğü belirteç. Çok da güzeli derecelendirdiği için çok sözcüğü burada zarf olarak kullanılmış oldu mu? Evet. Diğer örneklere de, diğer seçeneklere de bakalım. B. Balıkçılarımız çok balık yakaladılar. Çok sadece balığı etkilemiş. Bu yüzden de ne olmuş arkadaşlar? Sıfat olmuş. İkili öğretim okullarımızın çoğundan e, kaldırıldı. Çoğundan arkadaşlar burada ismi yerine geçtiği için zamir olmuş. Gezide çok para harcadık derken çok yine parayı etkilediği için yani isim soylu bir sözcüğü etkilediği için yine sıfat olmuş. Yani B ve D seçeneklerinde direkt ismi nitelendirdiği için e, sıfat olmuş arkadaşlar. Ama A seçeneğinde zarf görevindeki bir sözcüğü etkilediği için yani onun miktarını belirttiği için yine zarf yani belirteç olmuş oldu.
Evet, son belirteç türümüz de soru belirteçleri. Eylemleri ve eylemleri soru yoluyla güçlendiren ya da sınırlayan belirteçlerdir. Başlıca soru belirteçlerimiz neler? Niçin, ne, ne kadar, ne zaman, ne diye gibi e, soru sözcükleri. Örneklere bakalım arkadaşlar. Sınava nasıl hazırlanacaksınız? Arkadaşlar soru sözcüğü burada nasıl? Eylemin nasıl yapıldığını etkilediği için, yani hazırlanmak eylemini vurguladığı için nasıl sözcüğü burada ne olmuş oldu? Soru belirteci. Bu çocuk buralarda ne dolanıp duruyor? Arkadaşlar ne sözcüğün yerine niçin yazdığınız zaman belirteç olup olmadığını anlayabilirsiniz. Bu çocuk buralarda niçin dolanıp duruyor? Bakın anlamlı oldu. O zaman demek ki ne sözcüğü burada bir belirteç olarak kullanılmış. Arkadaşınız ödevlerini neden yapmıyor? Bakın arkadaşlar yapmamak eyleminin neden öyle olduğunu soruyor. Yani neden sözcüğü direkt eylemi etkilemiş oldu. Bu nedenle de ne olmuş oldu arkadaşlar? Soru belirteci. Evet, iki tane örnek soru var arkadaşlar. Onları çözelim şimdi. Yukarıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Bugün dinlenip yarın gidecek. Biraz evvel dışarı çıktı. Sınıfı geçince sevinçli geldi. Kazanmak için çok çalıştı. Yarın gidecek eyleminin zamanını, dışarı çıktı eyleminin yer yönünü, sevinçli geldi gelmek eyleminin durumunu, çok çalıştı derken de çalışmak eyleminin miktarını belirtti. Yani arkadaşlar e, yarın, dışarı, sevinçli ve çok sözcüklerinin ortak özelliği ne? Hepsinin zarf olması. Yani eylem ya da eylemsiyi anlamca etkilemesi. Bu nedenle doğru yanıtımız B arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru zarfı belirteci yoktur? Soru belirteci arkadaşlar, soru anlamını sağlayan sözcük direkt ne yapacaktı? Eylemi ya da eylemsiyi etkileyecekti. A. Söz verdiğiniz halde niçin gelmediniz? Niçin gelmediniz eylemini etkilemiş mi? Evet, gelmek eyleminin neden öyle yapıldığını soruyor. B. Buraya ne zaman gelecek? Ne zaman? Zaten bir zaman belirtecini bulmak için sorduğumuz soruydu. Burada da yine eylemi etkilediği için yine belirteç oldu. Bu havada nasıl gelebildiniz? Nasıl gelebilmek eylemini etkilediği için, eylemin anlamını etkilediği için yine ne olmuş oldu arkadaşlar? Zarf olmuş oldu. Fakat D'ye bakalım. Toplantıda neye karar verdiniz? Arkadaşlar neye derken burada karar vermek eylemini etkileyen bir şey yok. Neye bir ismin yerine geçmiş burada. Bir ismin yerine geçtiği için de burada soru zamiri olmuş oldu. Çünkü eylemi etkilemesi gibi bir durum burada yok. Bu nedenle arkadaşlar doğru yanıtımız Denizli.
Evet, e, bir uyarımız var. Ona bakalım hemen. Soru sözcükleri bir adı nitelerse soru sıfatı, bir adın yerine kullanılırsa soru adılı, bir eylemi ya da eylemsiyi soru yönünden sınırlarsa soru belirteci olur. Yani arkadaşlar soru anlamını sağlayan sözcükler kullanıldığı yere göre farklı tür özellikleri gösterebilirler. Hangi sırada oturuyorsun? Arkadaşlar buradaki soru sözcüğü hangi? Fakat bakın neyi etkilemiş? Sırayı, yani ismi. İsmi etkilediği için, ismi etkileyerek soru anlamını kazandığı için hangi sözcüğü sıfat türünde kullanılmış oldu arkadaşlar. Bu şiiri kim okuyacak? Bakın arkadaşlar okumak eyleminin önüne getirilmiş ama kim okuyacak derken okumak eyleminin nasıl, ne şekilde yapıldığı değil de okuyan kişinin kim olduğu soruluyor. Yani bir kişinin yerine geçtiği için, kişi vurgulandığı için buradaki kim sözcüğü ne olmuş oldu? Zamir olmuş oldu. İsmin yerine geçtiği için. Ankara'ya benden izinsiz nasıl gittin? Bakın arkadaşlar burada nasıl sözcüğü direkt gitmek eyleminin nasıl yapıldığını sormuş, etkilemiş. Bu nedenle de nasıl sözcüğü belirteç oldu. İkinci uyarımıza bakalım. Ne sözcüğü sadece niçin anlamını verdiğinde soru belirteci olur. Yani ne sözcüğünü kaldırıp yerine niçin yazdığımızda eğer anlamlı oluyorsa demek ki oradaki ne sözcüğü bir belirteç. Kapının önünde ne duruyorsun? Kaldıralım, yerine niçin yazalım. Kapının önünde niçin duruyorsun? Bakın anlamlı oldu. Demek ki buradaki ne sözcüğünün türü belirteç. Evet arkadaşlar, şimdi de belirteçlerin cümle içindeki görevlerine bakalım. Arkadaşlar belirteçler cümle içerisinde belirteç tümlecini yani zarf tümlecini oluştururlar. Örnek üzerinden bakalım. İlk önce kımıldar hafif bir sancı. Kımıldar. Ne zaman kımıldar? İlk önce. Arkadaşlar ilk önce bir zaman zarfı aynı zamanda da bir zarf tümlecini meydana getirmiş oldu. Yani zarflar cümle içerisinde zarf tümlecini oluştururlar arkadaşlar. Bu arada bir cümlede birden fazla zarf tümleci yani zarf öbeği olabilir. Ee, buna da dikkat edersiniz. İkinci özelliğimize bakalım. Belirteçler cümlede eylemleri, eylemsleri, sıfatları ve başka belirteçleri sınırlarlar. Zaten bunlara e, biraz önce de bakmıştık. Hemen örneklerine bakalım. Babam İzmir'e dün gitti. Gitti. Ne zaman? Dün. Burada arkadaşlar dün sözcüğü bir zaman belirteci. Peki direkt neyi etkiledi? Eylemi. Biraz çalışıp gitti. Biraz sözcüğü burada belirteç arkadaşlar. Çalışıp eylemsisinin miktarını belirtti ve eylemsi etkilemiş oldu. Arkadaşlar eylemsi kipeki almamış fiil soylu sözcük demek. Buradan da bulabilirsiniz. Çok güzel resimler yapmış. Burada arkadaşlar şuna dikkat edelim. Sadece çok sözcüğüne takılıp kalmayın. Çünkü çok güzel resimler yapmış derken güzel sözcüğü resimleri, Çok sözcüğü de güzeli etkilediği için, yani sıfatı derecelendirdiği için belirteç olmuş. Buradaki güzel sözcüğümüz sıfat olduğu için belirteç burada bir sıfatı etkilemiş oldu. Bütün konuları çok iyi biliyor. Biliyor, eylem, nasıl biliyor? İyi. Çok sözcüğü burada arkadaşlar bilmek eylemini değil de iyi belirtecinin miktarını belirttiği için, derecelendirdiği için belirteci sınırlandırmış oldu. Yani arkadaşlar burada da belirteci etkiledi. Belirteçler cümle içerisinde eylem, eylemsiz sıfat ya da belirteci etkileyebilirler demiştik. Üçüncü özelliğimize bakalım. Belirteçler az da olsa ek eylem alarak cümle içinde yüklem görevi yapabilir. Örneğe bakalım. Öğrencinin merdivenden inişi yavaştı. Arkadaşlar yavaştı derken inişini etkilediği için burada bir belirteç olmuş, ol-, olmuş oldu aslında yavaş sözcüğü. Çünkü inişin nasıl olduğunu, yani bir eylemin nasıl olduğunu belirtti. Fakat bakın ek eylem aldığı için artık bu cümlede ne görevinde kullanılmış oldu? Yüklem görevinde kullanılmış oldu. Evet, şimdi yapılarına göre belirteçlere bakalım arkadaşlar. Belirteçler yapıları bakımından dörde ayrılır. Birincisiyle hemen başlayalım. Basit belirteçler. Arkadaşlar yapım eki almamış belirteçlere basit belirteçler denir. Yapısını sorduğu zaman belirtecin önce cümlede belirteci bulun, sonra da e, yapısını bildiğiniz üzere basit, bileşik, türemiş gibi özellikleriyle bakın arkadaşlar. Kızı uyandırma, geç yattı. Buradaki belirtecimiz ne arkadaşlar? Geç sözcüğü. Yapısına bakalım. Yapım eki almış mı? Hayır. Kök halinde olduğu için ne oldu? Basit belirteç. Hep seni düşündüm. Belirtecimiz ne? Hep. Yapım eki aldı mı? Hayır. O yüzden de basit belirteç olmuş oldu. Türemiş belirteçler ise arkadaşlar yapım eki almış belirteçlerdir. Hemen örneğe bakalım. Sabahleyin erken kalkardım. Buradaki belirtecimiz sabahleyin. Arkadaşlar sabahtan leyin ekini alarak ne oldu? Türedi. Öğretmen sessizce sınıfa girdi. Buradaki belirtecimiz sessizce. Bakalım ses, siz ve c diye yapım ekleri aldığı için sözcüğün anlamı değişti. Anlamı değişince de türemiş yapılı bir belirteç, türemiş yapılı bir sözcük olmuş oldu. Evet, bileşik belirteçler de arkadaşlar iki sözcüğün birleşmesinden meydana gelen belirteçler. Örneğe bakalım. Bugün Taksim'e gidelim mi? Buradaki belirtecimiz bugün. Bu ve gün diye iki sözcükten meydana geldiği için yapı olarak nasıl olmuş oldu? Bileşik yapılı bir belirteç oldu. Herkesin içinde bana böyle davranmamalıydın. Davranmamalı, davranmamalıydın eylemin arkadaşlar böyle sözcüğü etkilemiş. Böyle sözcüğü bileşik yapılı mı? Evet.
Böyle diye yazıldığı için bileşik yapılı gibi durmuyor olabilir. Ama aslında bu öyle sözcüklerinin birleşmesinden meydana geldiği için birleşik yapılı bir belirteç. Bu ve öyle sözcüklerinden e, meydana geldiği için, bu iki sözcüğün birleşmesinden oluştuğu için. Ve dördüncü e, yapı e, türümüz, yani belirteçlerde arkadaşlar dördüncü yapısı e, öbekleşmiş belirteçler. Anlam yönünden kalıplaşmış kimi sözcüklerin belirteç görevinde kullanılmasıyla oluşan belirteçlerdir. Bu arkadaşlar diğerlerinde yoktu. Diğer e, türlerde, diğer sözcük türlerinde yoktu. Öbekleşmiş belirteç dememizin nedeni arkadaşlar, belirteç görevindeki sözcük başka sözcüklerle de öbek oluşturabildiği için. Artık bunu bileşik yapılı belirtece değil de öbekleşmiş belirteç grubuna alıyoruz. Şimdi örneklerine baktığımızda daha iyi anlayacaksınız. Akşam üzeri kasabaya vardık. Arkadaşlar buradaki belirtecimiz akşam üzeri. Peki akşam üzeri nasıl bir öbek biçiminde oluşmuş? Sıfat tamlaması biçiminde, öyle değil mi arkadaşlar? E, pardon, isim tamlaması biçiminde. Neden? Çünkü akşam üzeri derken arkadaşlar ilk ek almadı ama ikincisi ek aldığı için belirtisiz isim tamlaması olmuş oldu. Yani arkadaşlar isim tamlaması biçimde oluştuğu için de burası bir öbekleşmiş belirteç oldu. Gelecek yıl sınava gireceksiniz. Burada arkadaşlar gelecek yıl bir belirteç ve gelecek sözcüğü yılı etkilediği için ne olmuş oldu? Sıfat tamlaması biçiminde oluşmuş oldu. Yine bu da bir öbek olduğu için öbekleşmiş belirteç oldu. Ağzını açıp tek kelime söylemedi. Burada arkadaşlar açıp sözcüğü fiilimsi, ağzını açıp sözcüğü fiilimsi olduğu için bir yan cümleyi meydana getirdi. Yan cümlecikten meydana gelmiş bir belirteç öbeği oldu. Zil çalınca üçer üçer dizildi. Buradaki belirteç üçer üçer. Nasıl bir söz öbeği? İkileme biçiminde oluşmuş bir söz öbeği. Akşama doğru yağmur yağmaya başladı. Arkadaşlar burada edat olan sözcük doğru. Akşama doğru dediğimizde de yine bir edat öbeği meydana gelmiş oldu. Yani öbekleşmiş belirteç grubuna girdi. Evet arkadaşlar, öbekleşmiş belirteçler de bu şekilde karşınıza çıkacak.